Hadi İlayda yaparsın. Hadi aslanım benim. Başarabilirsin. Hadi minik patatesim benim.
Abi çok zorlanıyorum. Karnım ağrıyor.
Oğlum sakın osurma ha. Bak yardım ediyoruz burada. Şimdi el korkutursun. Hadi aslanım benim. Hadi bas. Bas İlayda bas.
Abi ben şimdi zayıflayacağım mı?
Zayıflayacaksın.
Ben şimdi zayıflayacağım mı?
Evet. Evet evet güzel bir kız olacaksın sonunda. Hadi aslanım benim.
Peki, peki kaç milyon kilo vereceğim?
Abi ee, kaç milyon kilo vereceksin? Tam olarak bir düşüneyim. Bir düşüneyim, bir düşüneyim. on milyon kilo.
O zaman yeter, ben kalkıyorum. Hamburgerim nerede?
Oğlum ne hamburgeri, spor yaptıktan sonra hamburger mi yenir? Allah Allah arkadaşlar bu çocuk hamburger yiyeceğim falan diyor yani. Spor yaptıktan sonra hamburger mi yenir arkadaşlar? Siz bir yorumlara yazın bakalım. Öyle şey mi olur? Hadi kalk kalk.
Tamam sen geç, ben geliyorum.
Allah.
Aa.
Arkadaşlar osurmadan kaçalım. Allah kaç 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 kaç. Neyse Efe Berke ailesi. Son kanalımızın abone olanlara bakalım ve abone olanlara okuyalım. Şöyle girelim. Kanalımız şu an arkadaşlar tam tamına. Arkadaşlar tam tamına dokuz yüz, ay pardon sekiz yüz altmış iki bir abone olmuşuz vallahi. Şimdi abone olanlara ve like atanlara okuyacağım. Arkadaşlar şimdi okuyalım. Okan Varol, Hakan Ş N L, Burcu Melek, lan oğlum çıksana önümden, eşya beş kulak. Sani, Ahmet ve Semanur, Billing Fan, Ege Bayrak, Deliler Grubu, Order ve İlayda Maymunu burada.
Abiş, bu portalı sen mi yaptın?
Ne? Oha. Oğlum bu portal ne böyle İlayda?
Arkadaşlar. Abiş. Aa bak, beni görebiliyor musun orada? Merhaba.
Oğlum senin sorunların var.
Ya bu portal ne böyle sapsarı?
Ya bilmiyorum İlayda da bu portalı sen mi yaptın?
Yo bir dakika. Ben bir giriyorum, bir şey olmaz da ben sana.
Lan İlayda nereye gittin? Ya arkadaşlar insan bir durur bir der ki bekle abicim beraber gidelim ya da gitmeyelim, bir mantıklı bir şey yapar. Allah'ım yarabbim bıktım sana bu kızlar. Neyse arkadaşlar şimdi kız kardeşimizi bırakmaz olmak bırakmak bırakmak. Lan İlayda ne yaptın? Aa geri geldi. İlayda ne varmış orada?
<laughs> Abiş. Eee, seni oraya girmen lazım. Orada seni çağırdılar dediler. Efe Berke'yi çağırdılar.
İyi hadi bakalım. Ya Allah bismillah. Celalim. Aa!
Aha burası neresi?
Oğlum nereye geldik? Eşyalı beş kulak İlayda style.
O ne? Çöldeyiz ama bu ne?
Arkadaşlar çöldeyiz de bu ne harbiden, tövbe bismillah. Oha. Oha ama.
Sahra bak.
Oha çüş yani. Aa, anneciğim.
Abi kaç kaç.
Lan lan anne Allahu Ekber.
Kaçın lan tepe.
Oğlum açabiliyor musun onu?
Allah. Ha, açamıyorum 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 açamıyorum.
Oğlum bana bir şeyler oluyor İlayda.
Lan ne oldu? Ne oldu?
Lan ne oluyor?
Lan ne oldu? Abi bir şey atıyor bize. Abi kaldık burada.
Anne.
Yandık.
Anneciğim kaç.
Yandık. Kaçamıyoruz.
Oğlum ne oluyor?
<laughs> Kaçamıyoruz. Aa. Abi kaldık burada. Toprağın altını kazsak.
Dur şöyle deniyorum bir dakika. Yok toprağın altında.
Yok.
İlayda saldıracağız o zaman bunlara.
Eee mecbur salacağız abi. Aa zehir attı. Aa.
Oğlum zombiler niye doğuyor oğlum? Zombilerle ne işimiz var? Senin ağzını burnunu var ya. Bırak lan kardeşimi. Eşşoğlu beş kulağın. Seni eşşoğlu. Aaaa! Anneciğim. Arkadaşlar bu ne?
Abi dur. Belli ki star gücünü burada kullanmak zorundayız. Al item.
İlayda ver bir şeyler İlayda.
Gel gel.
Oğlum dur benim ay- Allah!
Al.
Oğlum lan. Lan oğlum çık bırak beni. Kılıcım nerede İlayda, kılıcım ver.
Al al attım.
Ölüyorum ölüyorum. Oh arkadaşlar bir dakika. Aa, lan bana artık vurup durma. Senin ağzını burnunu.
Lan öldü. Öldü bu. Öldü bu. Aha. Aha.
Oğlum var ya bana saldırmayın şimdi var ya seni maymun ederim buna.
Arkadan da öldü.
Oh.
Aha. Aa.
Ne, ne çıktı bakayım?
Bu ne? Bir bak bakayım, ben anlamadım bunlar. Bunlar ne?
Arkadaşlar dur alıyorum hepsini. Lan başım dönüyor bu ne ya? Bu ne tamam of.
Abi burada bir aldık burada.
Arcana.
Ha tamam. Sonunda gitti.
Oh.
Burada bir ev var.
İlayda buraya girmek istediğin emin misin? Bize bir altın elma var eşyalı beş. Oha onu yeniliyor mu lan o?
Evet evet abi yiyor. Hepsini yiyebilirsin. Karnını doyurabilirsin. Abi gel.
Oğlum kristal de bu ama kristal vereyim şimdi biz.
Abi şu kapıyı açamıyoruz.
Evet dur çıkayım şöyle aşağı.
Be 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 gel. <gasps>
Lan dur kılıcımı yedim.
Allah.
Oğlum rahat dur lan.
Aa!
Rahat dur lan. İlayda şimdi buradakiler ne?
Bu ne?
Oo burada bir şeyler var.
Bir kapı. Ha açıldı burası. Allah Among Us. Bu ne ya? Burası bir ortam.
Ne oluyor? İlayda o kapıyı nasıl açtın?
Kalkan kalk sağ. Abi şu sağ taraftakine şey yapıyorsun.
Oha burada bir şeyler var İlayda. Al bunları al.
Neyler neredeler?
Demir kılıç falanlar var, bir şeyler var. Neyse aldım.
Ben görmedim abi. Gel.
İlayda burası nasıl açılıyor?
Abi mecbur kapıyı yiyeceğiz ağzımızda.
Oğlum sen zaten nasıl bir insan oldun ki? Burası da var. Neyse buraya gideriz.
Aha gel gel gel. Yardım et.
Ne oldu?
İskeletler var.
Bir tane var oğlum, sen de ne abarttın bakayım. Anneciğim flamingo! Oha!
Oğlum oha bize saldırıyor mu?
Evet oğlum İlayda çok fazla vuruyor. Tövbe bismillah.
Tamam öldürdüm. Aha burada da demir falan var burada.
Arkadaşlar oğlum burada flamingo, flamingo şeyi. Her yerde flamingo var.
Abi ben bence kaç bak kaç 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 kaç.
Vurmasam bakayım saldırıyor mu? Aa saldırmıyor saldırmıyor. As, oha sana saldırıyor.
Saldırıyor bana bana, bana saldırıyor. Oo. Öldüm öldüm öldüm.
İlayda dur şurada bir şey var. O kapıyı bulmam lazım. Arkadaşlar.
Öleceğim ben.
Tamam dur flamingo. Oğlum flamingo rahat dur senin var ya ağzını burnunu. At. Hoş. Tamam. İlayda ben bu flamingoların taktiğini buldum. Ben şuradan bir çıkabilirsem arkadaşlar ne garip bir yer ya. E ben buradan nasıl çıkacağım oğlum? Ne kadar garip. Dur bir hile yapalım arkadaşlar.
O orada orada askerler falan da var.
Arkadaşlar tamam dur çıkış yolu buldum. Allah flamingo dur dur. Oh, ölüm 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 ölüm. <laughs> İlayda yemin ederim. Allah çarpsın öldüm.
Evet.
Bismillahirrahmanirrahim. Aa!
<laughs>
Arkadaşlar vallahi bismillahirrahmanirrahim. Bunlar ne oğlum?
Abi vallahi bir şey abi. Vurma vurma niye vuruyorsun? Zaten saldırmıyorlar.
İlayda bunlar kötü. Bunlar ha saldırmıyorlar tamam. Aç kapıyı aç.
<gasps> Biz ne garip bir yere geldik. Bu ne?
Oğlum bunlar yengeç mi şimdi, ne bunlar, ne oluyor?
Bir dakika şu taşı yiyelim.
Ye artık ye.
Yiyemiyorum. Heh tamam.
Arkadaşlar burada.
Oo.
Aa, selamünaleyküm.
E, abi ya onu onu
Arkadaşlar bunlar benim. İlayda sıkıştırdılar beni İlayda.
<laughs> Beni de.
Oğlum yürü gidin lan. Yürü gidin lan. Yürü gidin lan.
Abi gel gel. Gel gel. Boş ver gel. Aha. Abi çok tuhaf bir yere geldik.
Aa İlayda bir şey, bir şey var burada. Şuna baksana. Ne yazıyor?
Geldim.
S C P bilmem ne doksan sekiz. Bu niye açılmıyor?
Ben yavaşlık geldi bu arada. Sana geldi mi?
Evet bana geldi, bana geldi. Ha tamam, aynı yer, aynı yer.
Tamam burası sende çıkıyormuş. Ya burası da abiş gel ya. Aa bunlar yavaşlık veriyorlar.
Aa öyle miymiş?
Abi sen beni bir takip etsene.
Ya dur şurada bilgisayar falan var. U R L yazıyor, bir şeyler yazıyor. Neredesin?
Göbek şimdi ben senin yanıma T P'leyeceğim. Gel.
Arkadaşlar ne garip bir yer. Heh, çıkalım buradan.
Bak. Burada asker vardı burada. Bakayım uçma gücünü kullandım ama.
Allah'ım yarabbim ya. Arkadaşlar çok korkunç bir yere geldik. Anlamadım ben de. Aa burada yatak falan var. İlayda burada. Oha! İlayda şuna bak.
Ne oldu abi? Bakayım. Aa asker oldu. Asker, asker ölüyorum.
Lan! Lan aa!
Aa, aa, öldüm.
Abi dur abi. Abi dur, Allah'ını seversen. Aa!
Abi gel gel. Boş ver, orası bize iyi gelmedi. Gel tipiler. Gel burada köy var. Biz biz niye köye gitmeye gidiyoruz direkt kaleye saldırı. Biz iyi miyiz?
Oğlum ne bileyim ya.
Allah Allah.
Allah arkadaşlar çok canım acıdı ya. Adam bize pompalıyla saldırdı. Demek ki askerin orada asker kulenin koruyucusu.
Abi.
Acaba oranın nereye koruyucusu?
Vallahi bilmiyorum abi, ben şu köylerden bu arada tarlayı süreceğim.
Ya İlayda ne tarlası, dur ya.
Vallahi biraz biraz peynir lazım bize ya. Et lazım et. Olmuyor böyle, aç kaldık.
Oğlum tarlada et mi yetişir? Eşyalı beş kulak. Allah'ım yarabbim ya.
Niye? Ne oluyor? Eti de ekin, et de büyür.
İlayda bu adamın kafasında creeper var. Abicim korkunç. Allahu ekber.
Ha, hangisinde?
Valla bunlarda yok ama şu şeyde vardı. Garip bir adam demek ki o. E burada fırıncı yok mu? Fırıncından bir şeyler çıkıyordu hediye hediye. Cana bakalım.
Abi fırıncıdan hediye ç- Evet he. Bir dakika bakın şu, bunlarla envanter yapabiliyormuş.
İlayda orada bir tane kule var. Gidiyorum kuleye.
Aa.
Allahu ekber. Oha!
Aa. Şey de var.
Tamam o.
Cadı var burada abi.
Dur abiciğim, abicim bekle. Boş ver onu. Şuraya girelim bir. İleride çok dikkatli olmamız lazım bak şimdi. Sakın bir yanlış bir hareket etme, vallahi patlarız. Bunu yiyeyim direkt.
Sen burayı biliyor musun?
Ya biliyorum, çık çık.
Bak aşağı.
Oğlum çıksana İlayda.
Aşağı yiyelim. Hadi hep beraber yiyelim.
Dur.
Atla.
Oğlum yapma yapma, dur bekle.
Ama sakın sakın şeye basma. Bastım ben. Uç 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 uç.
Ya Allah. Ya oğlum eşyalarımız gitti ya. Eşyalar alacaktık ya. Sen ne eşyalı bir kulaksın ya. Al sana mama.
Bak bende ne var? Bak bende ne var? Patates var, patates.
Ya ne alaka? Oo!
Ne oldu?
Oo!
<gasps> Ya bu hangi ejderha?
Oğlum bize geliyor bize. Abicim. Abi bizi bırak abi.
Geliyor, geliyor kaç.
Aa, oh, oh, tek atıyor lan. Tek atıyor.
Gel gel kaç kaç. Kaç kaç bu ne?
İlayda oradan altınları çalmamız lazım onun. Altınları çalacağım, altınları çalacağım, altınları çalacağım. Koş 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 koş. İlayda kovalattırsana şunu.
Çaldın mı?
Lan çalamıyorum. Anne.
Geldi. Tamam vurdum kaçtım.
Hop.
Şu an beni kovalıyor.
Demir batayım.
Git çal git çal git çal.
Tamam tamam tamam.
Beni kovalıyor. Çaldın mı?
Lan dur çalıyorum. Kovalattır kendini.
La bunlar altında ki.
Arkadaşlar şimdi çölde nasıl altın değil? Oğlum geliyor. Lan geliyor.
<laughs> Kaç kaç kaç. Ya biz bunu niye öldürmüyoruz?
Oğlum nasıl öldürüyorum onu, manyak mısın sen?
Aa bak. Burada ne var?
Ne oldu? Ne var?
Gel bakayım yanıma.
Olsa burada ne var?
Aha.
Oğlum. O manyak mı nedir?
Lan vurma lan.
O ne ilayda?
Abi. Abi artık artık hiçbir şey yiyemiyorum. Aha. Ah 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 ah. Ejderha geldi, ejderha geldi, ejderha geldi.
Aa.
Ejderha geldi, öldü. <laughs> Abi.
Ya ilayda yine ne oldu abicim, biz çölde mahsur kaldık. Dur ejderha kardeş vurma bana.
Ya bu ejderha ne böyle abi ya? Abi ya biz en iyisi bir yerde uyuyalım.
Ya arkadaşlar vallahi bıktım sanırım. Ben eski şehrime geri dönmek istiyorum ya. Ne olur geri dönelim ya. Ne olur ya. Oo, Efe Berke gücü. Ah arkadaşlar sonunda geldik ya. Neyse Berke ailesi, bugünlük videomuz bu kadardı. Çölde neler yaşadık yirmi dört saat. Vallahi çok kötüydü. <laughs> Sağ ve soldan çıkabiliriz izlemeyi arkadaşlar. Sağ ve soldan çıkabilir. Hala izlemediyseniz sağ ve soldan çıkabilir. Tıklayın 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 tıklayın. Hepinizi seviyorum. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere Berke ailesi. Bye bye. Bye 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 bye.